Selam dostlarım, yeni bir Fortnite X P haritasıyla tekrardan karşınızdayım. Videoya geçmeden önce bana destek amaçlı kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Eğer hazırsanız ben de hazırım, o zaman videoya geçelim. Evet dostlarım, haritaya geçmeden önce sizlere cidden çok teşekkür etmek istiyorum. Beklentimin üstünde güzel bir destek geldi. O yüzden dolayı bu videoya da güzel bir beğeni gelirse ikinci videoyu çekmeye çalışacağım. Ekranlarda zaten kodu görüyorsunuz. Sizlerle birlikte haritaya geçelim. Ondan sonra tüm detaylara geçeriz.
One hour later.
Evet dostlar, haritamız açıldıktan sonra hemen şurada sol köşede şurada teleport shut'ın şeyi var. Hemen burada herhangi bir emoji yapın. Evet, emoji yaptıktan sonra arkadaşlar iki tane seçeneğimiz bulunuyor. Bize sadece no timer, yani herhangi bir bekleme süresi olmadan giriş yapma olayı bize yeterli olacaktır. Ancak isteyen arkadaşlar aynı şifreyi buraya yaparak da fazladan X P alabilirsiniz. Orası size kalmış. Gerçi bunu yaparken arkadaşlar zaten buradaki süre geçiyor. Onu da sizlere göstermeye çalışacağım. Hemen E kasayla kırk iki seksen bir şifresini girerek arkadaşlar burada kaydırağa geliyorsunuz. Kaydırakta zaten direkt hemen seri şekilde X P'leri alalım. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde gelmeye başladı. Bundan sonra arkadaşlar sadece teleportu açarak şurada teleport görüyorsunuz. Direkt eve dönüş basarak arkadaşlar eve gelebilirsiniz. Bundan sonrası arkadaşlar sadece şurada geliyorsunuz. Burada bir kapı var. E kasına tıklayarak A F K şekilde X P alabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Buraya gelerek aynı şekilde kırk iki seksen bir şifresini girerek arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Buradan sonrası sadece E makrosuna bırakarak gördüğünüz gibi bakın hem üstte hem de normal şekilde X P'ler hızlı şekilde gelmeye başladı. Umarım erkenden istediğiniz seviyeye ulaşırsınız arkadaşlar. Umarım bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Başka içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Bi gor serê xwe dimeşim, kêf kêfa min e hûn bimeşin, hem reşikim hem.